Merhaba, bu videoda yatırım projesi değerleme yöntemleri üzerinde duracağız. Öncelikle konuya bir genel bakış yaptıktan sonra ortalama karlılık yöntemi ve geri ödeme süresi yöntemi hakkında bilgi vereceğim. İskonto edilmiş geri ödeme süresi, net bugünkü değer yöntemi, iç verimlilik oranı ve karlılık endeksi daha sonraki videolarda anlatmaya çalışacağım. Öncelikle, öncelikle şu konuya bir bakalım. Yani bir işletme niçin e, yatırım projelerini değerlendiriyor? E, hiç şüphe yok ki bir işletmenin ham maddeye harcadığı parayla herhangi bir yatırım projesine harcadığı maliyet arasında çok büyük farklar vardır. Yatırım projeleri büyük maliyetlere katlanmak demektir. Dolayısıyla o maliyetlere katlanmadan önce işletmelerin ciddi bir fizibilite çalışması yapması lazım. Bu projeyi yapalım mı yapmayalım diye. Yapacaklarsa da alternatifler arasında en iyi seçmeleri gerekmektedir. Uygulamada işletmeler çok farklı değerleme yöntemleri kullanabilirler. Bunlar arasında ilk bakmamız gereken nakit akımlarını tahmin edebiliyor muyuz, edemiyor muyuz? Ona bir bakmak lazım. Eğer birinci yıl, ikinci yıl ya da projenin ömrü boyunca elde edeceğimiz nakit akımlarını tahmin edebiliyorsak bu durumda statik ya da dinamik yöntemleri, bunların herhangi birini kullanabiliriz. Bir karma da olarak yapabiliriz. Ancak nakit akımlarını tahmin edemiyorsak bu durumda kullanabileceğimiz yöntemler olasılık dağılımları yöntemi, karar ağacı yöntemi veya da simülasyon yöntemi olabilir. Ama bizim asıl konumuz tabii ki statik yöntemler ve dinamik yöntemler olacak. Bu ikisi arasındaki farkı ise paranın zaman değeri oluşturur. Statik yöntemler paranın zaman değerini dikkate almazlar. Dolayısıyla bugün kazanacağınız on lira ile üç yıl kazanacağı, üç yıl sonra kazanacağınız on lira aynı derecede etki eder statik yöntemler. Halbuki dinamik yöntem paranın zaman değerini dikkate alır. Dolayısıyla üç yıl sonra elde edeceğiniz on T L'yi faiz oranı ile bugüne indirger ve çok daha düşük bir değerle etkilemesini sağlar o on liranın. E, tabii burada asıl soru hangi faiz oranı ile indireceğiz gelecek yıllardaki nakit akımlarını? E, bu tabii sorudan soruya değişebilir ancak bazen risksiz faiz oranı verilir. Bazen ağırlıklı ortalama sermaye maliyeti verilir. Ya da projeden beklenen kar verilebilir. Hangisi verilirse verilsin bu değerlerden biriyle gelecekteki nakit akımları bugüne indirgenecektir. Peki önce biz paranın zaman değerini dikkate almayan oranlara bir bakalım. Bunlardan ilki ortalama verimlilik yöntemi ya da ortalama karlılık yöntemi. Burada son derece basit bir hesaplama var. İlk yapmamız gereken şey projenin ömrü boyunca elde edeceğimiz kar toplamını bir bulmak. Bu soru da size verecektir. Bu proje dört yıllık bir ömrü var ve beş yüz lira dört yılda toplamında beş yüz lira kar edecek. Dolayısıyla bizim ilk yapmamız gereken bir yılda ne kadar kar edeceği ortalama.
dört yılda beş yüz lira kar ediyorsa bir yılda ortalama yüz yirmi beş lira kar eder. Peki biz bu projeye kaç lirayla ulaşıyoruz? dört yüz liralık bir yatırımın ardından bu projeye ulaştık. Dolayısıyla dört yüz liralık proje eğer yılda yüz yirmi beş lira kar sağlıyorsa bu durumda yüzde otuz bir nokta yirmi beşlik bir karlılık oranı vardır. Peki B projesine bakalım. B projesi beş yılda altı yüz lira elde ediyor. Dolayısıyla ortalama yılda yüz yirmi liralık bir kazanç sağlar. Bu proje içinde dört yüz lira harcadığımıza göre ortalama karlılık yüzde otuz olarak karşımıza çıkıyor. C projesinde ise dört yılda dört yüz lira elde edilmiş. Yılda ortalama yüz lira kazanç. Bu projeyi yapmak için üç yüz liraya maliyete katlanmamız lazım. Ve bu durumda karlılık oranımız yüzde otuz üç nokta üç çıkıyor. Peki hangi projeyi seçmemiz lazım? Hiç şüphe yok ki karlılık oranı en yüksek olan C projesini seçmek gerekir. Gördüğünüz gibi son derece basit bir yapı. Burada dikkat edilmesi gereken hususlardan bir tanesi şu. Eğer soruda kar rakamının yanında bir de amortisman rakamı veriliyorsa bu durumda yıllık ortalama karı bulmadan bulmak için kar ve amortismanı öncelikle toplamanız gerekiyor ki nakit akımını daha sağlıklı bulabilirsiniz. Onun ardından proje emrine vererek, yani bulduğumuz değeri proje emrine vererek yıllık ortalama karı bulursunuz. Ancak amortisman verilmiyor, sadece kar veriliyorsa bu şekilde e, toplam karı kullanım ömrüne bölerek yıllık ortalama karı bulabilirsiniz. O yüzden amortisman geçiyor mu geçmiyor mu soruda ona bir bakmakta fayda var. Peki statik yöntemlerden bir diğeri olan geri ödeme süresine bakalım. Geri ödeme süresinde de paranın zaman değeri dikkate alınmıyor. Dolayısıyla burada görmüş olduğunuz nakit akımlarının hepsi birinci yıl, ikinci yıl, üçüncü yıl, beşinci yıl, bunların hepsi olduğu gibi hiçbir iskontoya uğramadan bizim hesaplamamıza dahil edilecek. Bu yöntemde, bu yöntemde dikkat edeceğimiz tek şey projenin ilk yatırım maliyeti olan rakamı bin lirayı en kısa sürede, en kısa sürede hangi projede elde ederiz ona bakacağız. Başka odaklandığımız hiçbir şey yok. Şimdi gelin bakalım hangi projede bu iş daha kısa sürede bitiyor. A projesinde ilk yıl altı yüz, ikinci yıl dört yüz, baktık iki yılda, tam iki yılda proje kendini finanse etti. B projesine bakalım. İlk iki yılda dokuz yüz lira elde etti. Bir yüz liralık eksiğimiz var. Dolayısıyla A, B'ye göre daha iyi. Bir de C'ye bakalım. C'de ise üç yüz lira ilk yıl, ikinci yıl beş yüz lira elde ettik. sekiz yüz liralık bir kazancımız var iki yılda. Dolayısıyla A projesi C projesinden de daha iyi bir proje. Seçilmesi gereken proje A. Gördüğünüz gibi iki yılda finanse ettiği için onu seçtik. B ve C dikkat edin iki yılda finanse etmiyor. A, B'nin yüz liralık bir açığı var. C'nin ise iki yüz liralık bir açığı var. Peki gelin B ve C'yi arasında bir kıyaslama yapalım. Hangisi daha iyi diye. Hemen soruya cevap verelim. B projesi eksik olan iki yüz lirayı ne zaman tamamlayacak? Üçüncü yılda.
O zaman hemen soralım. B projesi üç yüz altmış beş günde, üçüncü yıl içindeki üç yüz altmış beş günde dört yüz lira para kazandığına göre günde bir nokta sıfır dokuz lira kazanır. Eksik olan yüz lirayı kazanmak için B projesinin doksan bir güne ihtiyacı var. C projesinde ise eksik olan ne kadardı? iki yüz liralık bir eksiğimiz vardı. Şu rakam iki yüz liralık bir eksiğimiz var. C projesi üç yüz altmış beş günde dokuz yüz lira kazanıyor. Dolayısıyla bir günde iki lira kırk altı kuruş kazanır. Eksik olan iki yüz lirayı ise kazanmak için seksen bir güne ihtiyacı var. Böyle baktığımız zaman da C projesi iki yıl seksen bir günde bu projeyi finanse ediyor. Şurayı yanlış yazmışım, özür dilerim. Bu seksen bir gün olacak. seksen bir gün. iki yıl seksen bir günde. B projesi iki yıl doksan bir günde projeyi finanse ettiği için C daha iyi bir yöntemdir. Evet, dinamik statik yöntemlerden ortalama karlılık ve geri ödemeyi bu videoda anlatmış oldum. Daha sonraki videolarda dinamik hesaplama yöntemleri üzerinde durmaya çalışacağız.